Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Manisa'nın Sarıgöl ilçesi ile Alaşehir ilçesi arasında bulunan Afşar Barajı'nın son halini inceliyor olacağız drone çekimiyle birlikte. Hatırlarsınız 2021 yılının yaz döneminde bu baraj komple kurutulmuştu. Yani içindeki su boşaltılmıştı. Damlamaya, yani kapalı sistem sulamaya, tarım sulamasına geçebilmek için baraj sanırım temizlendi ve filtre değişimi yapıldı. Sonrasında 2022 yılının çok yağışlı geçmesi, hem kar hem yağmur olarak yağışlı geçmesi sebebiyle şu an gördüğünüz gibi Afşar Barajı komple dolmuş durumda arkadaşlar. Barajın ortalarına doğru ilerliyoruz. Biraz kapak kısmına doğru gidersek hangi seviyede olduğunu göreceğiz. Yazın komple bu barajda çalışmalar yapıldı. Hiç su yoktu. Zaten sağ üst köşede de barajın yaz dönemindeki bataklık halini görüyorsunuz. Şu an neredeyse kapaklara doğru yakınlaşmış durumdayız ve kapaklara ulaşma seviyesinde baraj, yani biraz daha yükselme olursa baraj kapaklarını açarak suyu tahliye edecek konuma gelmiş. Kapalı sistem 2022 sulama sezonunda açılacak mı açılmayacak mı, bu konuda herhangi bir bilgim yok benim şahsen. Ama sanırım baraj dolu olduğu için tarımsal sulamaya yetecek kadar su var gibi görünüyor. Geçmiş dönemdeki dolu halini baraj almış. Bir şeyi merak ediyorum. Yani balık var mı bu barajda? Geçmişte birçok çevreden bu baraja balık tutmaya gelenler oluyordu. Şu an su komple boşaltılınca balıklarda toplu ölümler oldu. Sonrasında tekrar balık yavruları atıldı mı merak ediyorum. Bilen varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. Zaten sağ üst köşede şu an kapakların olduğu ve arka tarafta da balıkların tabi uzaktan drone olduğu için görünmüyor ama burada bir sürü ölü balık vardı arkadaşlar. Evet, şu an baraja halen iki tane dere akıyor. Bu dereler ne şekilde, ne fazlalıkta su geliyor, onlara bakalım isterseniz. Şu an ilk karşıda gördüğümüz dağın ortasına doğru ilerleyeceğiz. İlk çayımız. Dağlarda halen kar olduğu için su akışı, dere akışları devam etmekte. Yani baraj dolmaya devam ediyor arkadaşlar. Sağ üst köşeye de bakarsanız tamamen su bitmiş konumdaydı yazın. Komple baraj değil, parça parça su birikintileri ve bataklık mevcuttu. Şu an neredeyse ağzına kadar dolmuş. İlk çay girişi göründü arkadaşlar. Su akışı mevcut. Bariz bir şekilde görünüyor buradan da.
Biraz daha yaklaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi çayın geldiği nokta geçmişte daha da fazlaymış sanırım yağışların olduğu zaman. Birkaç haftadır yağış olmadığı için suda biraz azalma olmuş sanırım. Bu dağın tepesindeki kar sularının erimesiyle derenin akması devam ediyor. Yani baraj dolmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki ilk çayımız biraz daha az. Şimdi direkt olarak geçiş yaptım. Çünkü vaktinizi almak istemedim çok fazla. İkinci çaya, Girelli çayına doğru ilerliyoruz. Burada daha fazla bir su girişi var sanki. Gördüğünüz gibi. Şimdi de derenin aktığı yöne doğru, Girelli çayına doğru, suyun aktığı ve barajla buluştuğu noktaya doğru derenin üzerinden ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alçak uçuş yapıyoruz burada. Daha iyi görüntü aktarabilmek için. Aslında riskli bu tür uçuşlar. Ama sizlere daha iyi bilgi verebilmek için bu riski göze aldım. Birazdan ufak bir kaza atlatacağız. <laughs> Söylemeyeyim şimdi, sürprizi kaçmasın. Drone'u düşürme tehlikesi yaşadım derenin içine. Evet, gördüğünüz gibi alçaktan uçuyoruz. Köprünün üzerinden geçerken son anda gördüğünüz gibi elektrik tellerinin arasından geçtik arkadaşlar drone'la. O tellerden herhangi birine çarpsaydık muhtemelen drone derenin içine uçacaktı. Allah'a şükür böyle bir kaza yaşamadım. Evet, dereyi şu an barajla kavuştuğu alana doğru geldik. Evet, gördüğünüz gibi baraj oldukça dolu bir seviyede. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkine tıklayarak kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.